La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah kabul etmiyorum. İllallah, ancak ve ancak Allah'ı kabul ediyorum. La ilahe dediğimiz zaman Allah'tan başka ne kadar ilah var hepsini reddedeceğiz. Ondan sonra illallah derken Allah'ı ispat edeceğiz. Allah'ı kabul edeceğiz. Yeter mi yetmez? Muhammedun Resulullah. Muhammed Aleyhisselam da Allah'ın Resulüdür. O Allah'tan ne getirdiyse başım üstünedir. Allah'ın Resulü ise, Allah'ın elçisi ise, elçi kimin elçiliğini yapıyorsa getirdikleri o kişiye bakılarak değerlendirilmez, kimden getirdiğine bakılır. Efendimiz bir şey buyuruyorsa, bir şey telkin ediyorsa kimden alıyor bunları? Allah'tan alıyor. Dolayısıyla hani ben hadisi şerifleri kale almam, Resulullah'ın dedikleri beni ilgilendirmez, haşa bir postacılık yapmış da gitmiş gibi düşünceler kişiyi Allah muhafaza çok tehlikeli boyutlara getirecek şeylerdir. Rabbim muhafaza eylesin. Evet, imana girişin anahtarı La ilahe illallah'tır. Bu emirlerin başında da bu var. Allah'tan başka hiçbir ilah tanımayacaksın. İkincisi ve qadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh ve bil valideyni ihsâna. Allah'a kulluk edeceksin. Bununla beraber anne babaya itaat edeceksiniz. Allah sizi yaratandır, sizi yaşatandır, size rızık verendir. Zahiri olarak sizi bakan, sizi büyüten anne babanızdır. Anne babanıza karşı son derece hürmetkar olacaksınız. Devamında eğer onlar sen yaşarken yaşlılık dönemlerine gelirlerse onlara ne diyemeyeceksiniz? Öf bile demeyeceksiniz. Öf demeyeceksiniz değil ha. Onlara öf bile demeyeceksiniz. Bırakın bağırmayı, bırakın hakaret etmeyi, bırakın azarlamayı, onlara öf bile demeyeceksiniz. Onlar için dua edeceksiniz. Onlar için son derece merhametli olacaksınız ve dua edeceksiniz diye Allahu Teala ikinci olarak emrini bizlere aktarıyor. Üçüncü olarak ve atizel kurba hakkahu vel miskine ve ibnes sebil. Yakınlarınız var, akrabalarınız var. Miskin, fakir insanlar var. Yolda kalmış garibanlar var. Unutmayın, bunların sizin üzerinizde hakları var. O hakları ödeyeceksiniz. Akrabalık haklarını gözeteceksiniz. Akrabalarınızla iletişimi canlı tutacaksınız. Onlar size kötü davransa bile Rabbim emrediyor diye onlara iyi davranacaksınız. Hakları neyse, miras hakkı olabilir, farklı haklar olabilir, hepsini mutlaka onlara vereceksiniz. Üçüncü emir bu.